Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber 1. sınıf A harfini öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Hemen şöyle A harfimizi öğrenmeye başlayalım. Birinci girişten başlayabiliriz.
Soğuk bir kış günü sevimli panda paten yapmaya çıkmıştı. Panda o gün akşama kadar eğlendi. Ancak üstünü iyi giyinmediği için ertesi gün hastalandı. Babası onu doktora götürdü. Doktor, "Bu sevimli panda soğuk almışa benziyor," dedi. Doktor pandaya, "Aa, de bakayım," dedi. Panda ağzını açarak "Aa, aa" dedi. Doktor ona bazı ilaçlar yazdı. Sonraki günlerde panda ilaçlarını kullanarak iyileşti. Sevimli panda bundan sonra soğuk havalarda daha dikkatli olmaya karar verdi.
Evet.
Hikayede geçen A seslerine dikkat ettin mi?
Evet çocuklar, A harfini öğreniyoruz şimdi.
Dikkatle dinle. Sözcüklerin içinde A sesi varsa yeşile, yoksa kırmızıya dokun. Askı,
Var çocuklar. Askıda A var.
fil,
Çocuklar var mı? Biraz F diyor acaba. A var mı? A sesini duyuyor musunuz? A sesini duyuyor musunuz? Ben aslında F şıkkı duyuyorum. Ama ne bu? Yanlış. Çok güzel gidiyoruz.
soğan,
Soğan. Soğanda peki A harfi duyabiliyor musunuz? Ben S duyuyorum ya bence. Bence bu da doğru değil çocuklar. Aha!
ruj,
Burada A harfi görüyor musunuz? Biraz daha A ruj diyor sanki. Hayır yok.
çam,
Çam. Çamda A sesi duyabiliyor musunuz? Çam. Çam. Var.
yumurta,
Yumurta. Yumurta. Duyabiliyoruz. Evet var. Çok güzeldi.
büyük A sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim.
İşte yazıyor çocuklar şimdi A harfini. Büyük A.
Büyük A sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Gördünüz çocuklar. Şimdi A harfi yazacağız.
Şimdi de gözlerini kapa ve parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Hadi bakalım başlayalım. Siz de benimle tekrarlayın. Gözlerinizi kapatın. Ben çiziyorum.
Büyük A sesinin hangi çizgiler?
Evet.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz. Öğrenene kadar tekrarla.
Evet çocuklar, hemen başlayalım. A. Siz de yanınıza bir tane şey çıkartın. Bir tane kağıt gibi bir şey çıkartın ve gözünüzü kapatarak A harfini çizmeye çalışın. Çocuklar ben çabuk geçeceğim. Ama siz bu dersimiz bittikten sonra lütfen defterinize ya da bir kağıtınıza lütfen A harfini öğrenene kadar tekrarlayın. Evet, yeni soruya geçiyoruz. Çok dikkatli dinleyin.
Büyük A sesini öğrenene kadar ekrana yaz. Nasıl yazıldığını unutursan aşağıda bulunan sesin üzerine dokun.
Evet çocuklar, şimdi A harfi yazacağız. Şöyle gözlerimizi kapatalım. Siz de kapatın çocuklar ve kağıtınızı önünüze alın. Elinize kaleminizi alın ve başlıyoruz. Kapatın gözlerinizi. Evet çocuklar. Siz de yazdınız mı çocuklar? Ben de yazdım A harfini. Siz de evde yazmaya devam edin ama yine de. Hadi yeni soruya geçiyoruz. Küçük A.
Küçük A sesinin nasıl yazıldığını öğrenelim. Küçük A sesinin nasıl yazıldığını gördün mü? Sen de ekrana bakarak parmağınla havada aynısını yazmaya çalış.
Evet.
Parmakla gösterilen yerden başla ve noktaları birleştirerek sesi yaz. Öğrenene kadar tekrarla.
Evet çocuklar, şimdi kağıtınızın önünde şöyle gözlerinizi kapatın. Kurşun kaleminizi elinize alın ve küçük A'yı ilk önce gözlerinizi açın. Ben size noktaların üstüne çizeyim. Sonra siz gözlerinizi kapatıp çizin. Tamam mı çocuklar? Şimdi hemen şöyle bir yuvarlak çizelim. Sonra şuradan bir çizgi çizelim. Anladınız mı çocuklar? Şu iki çizginin arasında olması gerek defterleri geçince. Evet, bir de çocuklar defterlerinizi de hazır bulundurun.
Küçük A sesini öğrenene kadar ekrana yaz. Nasıl yazıldığını unutursan aşağıda bulunan sesin üzerine dokun.
Evet çocuklar, şuraya hemen bir A harfi yapalım. Siz de yapın çocuklar. Evet, yaptık.
Büyük A. Küçük A.
Evet çocuklar, bu dersimizde A ve küçük A öğrendik. Diğer dersimizde kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. 5 dakika ya da 50 dakika sonra görüşmek üzere.